Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun setten gelen özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından ve yeni bölümün çekimleri sırasında paylaşılan en güzel ve en özel karelerden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu akşam ekranlara gelecek olan bölümün sahne, kamera arkası görüntülerini, eğlence dolu set hallerini, eğlence dolu paylaşımlarını sizler de izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.